Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus ül Lügat il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve e, bu kitapta ikinci cildin yirmi sekizinci dersinde nakıs fiillerin çekimlerini çalışıyorduk. E, ki kitapta öyle vermişti. Nakıs fiiller e, kök harflerinden üçüncüsü e, yani sonuncusu vav ve y olan ve bu vav ve y'den elife dönüşebilen fiillerdi. Mesela da'ave e, dua etti ama biz bunu nasıl söylüyorduk? De'a. De'a. Peki muzarisinde ne diyoruz? Yed'u, dua ediyor. Bunun sonunda bakın vav var. Vav'dan elife dönüşmüş, dea olmuş. Yine sonunda y olan mesela heda yehdi. O da y'den elife dönüşmüş, heda olmuş, hidayet etti gibi. Muzarisinde o y ortaya çıkıyor, yehdi. Bir de mazide dönüşmeyen var. Mesela radiye. Radiye burada y bakın elife dönüşmedi ama sonu, son harf illetlidir. Burada ise muzaride elife dönüştüğünü görüyoruz. Radiye yerda. Şimdi bunların çekim örneklerini geçenki bölümde de görmüştük. Bu bölümde de inşallah bu örneklere devam edeceğiz. Mesela e, şeka, şeka yeşku. Bu nedir? Şikayet etmek. Bunun e, kök harfi nedir? Şeke ve. Ve o vav elife dönüşüyor. Şeka oluyor. E, peki mazi çekimlerini nasıl hatırlayalım? Huve şeka. O şikayet etti. Huma şekeva. O ikisi. E, hum şekev. Onlar. Şeket o müennes. Şeketa. O iki müennes. Bu iki çekime dikkat ediyoruz. Bakın normalde hani şekevet olması gerekirken şeket oluyor. Vav düşüyor. Yine tesniyede şekeveta olması gerekirken şeketa oluyor. Şekevne o müennesler şikayet ettiler. Şekevte e, sen, şekevtuma ikiniz, şekevtum siz müzekkerler, şekevti sen müennes, şekevtuma ikiniz, şekevtunne siz, şekevtu e, ben, şekevna biz şikayet ettik manasında. Peki bunun e, muzari e, çekiminde Aynı yed'u gibi. Yeşku, o şikayet ediyor. Yeşkuvani, o ikisi, yeşkune, onlar. Teşku, o müennes. Teşkuvani, o iki müennes. Yeşkune, o müennesler. Teşku, sen şikayet ediyorsun. Teşkuvani, ikiniz. Teşkune, siz. Teşkine, teşkuvani, teşkune, eşku ve neşku diyoruz. Bunun meczum e, çekiminde e, ve meczum ne demekti? Başına lem veya la gibi bir edat muzari fiili cezmediyordu. Başına geldiğinde biz o muzari fiile artık meczum diyorduk. Mesela burada lem gelmiş ve muzari fiili cezmetmiş. Peki bunun cezm olması ne demek? Sonundaki e, vav'ın düşmesi demek. Veya sonunda nun varsa nunun düşmesi demek. Lem yeşku mesela burada vav düştü ve şikayet etmedi manasına geldi. Lem yeşku şikayet etmedi. Lem yeşkuva o ikisi, lem yeşku onlar, lem teşku o müennes, lem teşkuva o iki müennes, lem yeşkune onlar şikayet etmedi. Lem teşku sen, lem teşkuva ikiniz, lem teşku siz, lem teşki sen müennes, lem teşkuva, lem teşkune, lem eşku, lem neşku. Peki e, bunun emri hazır e, çekiminde ne diyoruz? E, evet, uşku, şikayet et. Burada bakın sondaki vav yine düştü. Uşkuva ikiniz, uşku siz, uşki sen müennes, uşkuva, uşkune. Peki tela yetlu fiili var. E, bu da e, aynı. Bakın tela tilavet etmek. Değil mi? Tela ve bunun mazi çekimini de aynı şekilde e, şeka gibi, daa gibi, gaza gibi. Tela o okudu, televa o ikisi, telev onlar, telet. Bakın televet demiyoruz, telet. Yine e, televeta değil, teleta. O ikisi. Televne cem müennesler, televte sen, televtuma, televtum, televti, televtuma, televtunne, televtu, televna diye e, maziyi çekiyoruz. Peki muzari'de e, ne diyoruz? E, huve yetlu. Yetlu o okuyor. Yetlu. Yetluvani, yetlune, tetlu, tetluvani, yetlune, tetlu, tetluvani, tetlune, tetline. Sen müennes okuyorsun. Tetluvani, tetlune, etlu ve netlu şeklinde.
Peki bunun e, meczum halinde yine e, başa bir e, cezmedici edat gelecek. Lem gibi, la gibi. Ve o fiilin sonundaki e, illet harfini düşürecek. Yani vav'ı düşürecek. Nun varsa nunu düşürecek. Cem müennes nunları hariç. Lem yetlu okumadı. Lem yetluva o ikisi. Lem yetlu onlar. Lem tetlu o müennes okumadı. Lem tetluva o iki müennes. Lem yetlune ee, evet o müennesler okumadı. Lem tetlu e, sen, lem tetluva ikiniz, lem tetlu siz, lem tetli sen müennes, lem tetluva, lem tetlune, lem etlu, lem netlu. Peki burada emir, emirde ne diyoruz? Emri hazırda. E, utlu. Utlu. Bakın ne oldu yine? Sonundaki illet harfi düştü. Yani vav düştü. Utlu e, ne oldu? Oku. Yani sen oku. Ve burada utluva ikiniz okuyun. Utluva. E, utlu e, siz okuyun. Utli sen oku. Utluva ikiniz. Utlune siz okuyun. E, ve yine maha yemhu fiili var. E, bu da e, aynı. E, bunun da sonunda vav var. Maha sildi. Yemhu siliyor. Maha o sildi. Mahava, mahav, e, mahat, mahata, mahavne, mahavte, mahavtuma, mahavtum, mahavti, mahavtuma, mahavtunne, mahavtu, mahavna. Peki bunun muzari çekiminde de aynı yetlu gibi yemhu o siliyor. Yemhuvani, yemhune, temhu, temhuvani, yemhune, temhu, temhuvani, temhune, temhine, temhuvani, temhune, emhu ve nemhu. Bunun e, meczum muzarisinde başa lem veya la geldi. Ne oldu? Sondaki vav düştü. Lem yemhu o silmedi. Lem yemhuva, lem yemhu, lem temhu, lem temhuva, lem yemhune, lem temhu, lem temhuva, lem temhu, lem temhi, lem e, temhuva, lem temhune, lem emhu, lem nenhu. Nemhu. Peki e, emri hazırında sil derken e, ne diyeceğiz? Umhu. Umhu sil. Burada da yine sondaki vav'ın düştüğüne dikkat edelim. Umhuva ikiniz, umhu, umhi, umhuva, umhune. Peki afa ya'fu affetmek e, fiili. E, bu da aynı. Hızlı çekelim. Afa o affetti. Afeva, afev, afet.
Afeta, afevne, afevte, afevtuma, afevtum, afevtu, afevtuma, afevtunne, afevtu, afevna. Afevna ne demek? Biz affettik e, demek. E, peki e, bunun muzarisinde e, ye'afu, ye'afuvani, ye'afune, te'afu, te'afuvani, ye'afune, te'afu, te'afuvani, te'afune, te'afine, te'afuvani, te'afune, e'afu ve ne'afu. Peki e, meczum e, halinde e, sonundaki e, harfler düşecek. Lem ya'fu, lem ya'fuva, lem ya'fu, lem e, evet e, ne oldu? Lem e, şöyle bakalım. Lem ya'fuva, lem ya'fu dedik. Lem ta'fu, lem ta'fuva, lem ya'fune, lem ta'fu, lem ta'fuva, lem ta'fu, lem e, ta'fi, sen müennes affetmedin. Lem e, ta'fu, e, ta'fuva, lem ta'fune, lem a'fu, lem na'fu dedik. Bunun emri hazırında da e, ne olacak? E, u'fu değil mi? U'fu, ufuva, ufu, ufi, ufuva ve ufune olacak. Evet, böylece bakın bolca ne yaptık? Fiil çekimi e, yaptık ki bunları e, kitapta vermişti ve o kitaptaki örnekleri e, çekmiş olduk. E, İkra mayeli, şu gelenleri oku diyor. Bena İbrahim aleyhisselam el Ka'bete. İbrahim aleyhisselam Kabe'yi bina etti. Bakın burada bena fiilini görüyoruz. Bena hangisine benzedi? Yukarıdaki fiillerden. Bena, beneye, bakın bena yebni, yani rama e, gibi, işte e, yine heda e, gibi bir fiil ve sonu illetli, e, nakısı yai diyoruz buna. Bina etti. Bunu da hemen çekebiliriz. Bena, beneya, benev, benet, beneta, beneyne, beneyte, beneytuma, beneytum, beneyti, beneytuma, beneytunne, beneytu, beneyna. Peki limaza tecri ya Velid? Ey Velid, niçin koşuyorsun? Burada da cera yecri fiilini bakın kullanmış. E, la termil kumamete fişşari'i ya ehi. Çöpleri sokağa atma. Burada da bakın la termi e, ve bu la bunu ne yaptı? Cezim yaptı. Peki buradaki cezim alameti nedir? Sonundaki y'nin düşmüş olmasıdır. La termi, atma. La termi. Peki e, burada ne diyor? Iskini maen bariden. Bana soğuk su içir, soğuk su ver.
Burada da seka yeski fiili var ve bunun emri hazırını getirmiş. İski. İski bakın sonunda illet harfi düşüyor emirde. Yani iski demiyoruz. İski. İskini bana içir. İskina bize e, içir mesela. E, iski e, et-tıfle çocuğa içir. İskıt tıfle. İskıt dayfe misafire içir. İski. Evet, seka su içirmek, su vermek. Seka yeski. Sonunda y diye bir illet harfi bulunuyor. Ee, yine burada ise la tebni beyteke fi hadihil e, kariyeti. Evini e, bu köyde bina etme. Az önce bena fiilini görmüştük. Bu la yine bakın ne yapıyor? E, cezmediyor. Dolayısıyla fiilin sonundaki y düşüyor. Yani tebni e, değil la tebni oluyor. Yine lem ye'til müdirul yevm. Müdür bugün e, gelmedi. Burada da eta ye'ti fiili var. Ve e, lem fiili cezmedince sonundaki y düşmüş. Lem ye'ti. Limaza yebki et-tıflu ya Amine. Çocuk neden ağlıyor ey Amine? Limaza yebki et-tıflu. Evet, burada da beka yebki fiilini vermiş. E, icri ya e, veled, koş e, ey çocuk. Burada da bakın cera yecri, oradan emri hazır olan icriyi görüyoruz. Müennese emrederken icri ya bintu. Neden burada icri? Çünkü bunun sonunda nun vardı. O nun düştü. E, icri. İhdina sıratal müstakim. E, bizi dosdoğru yola ilet. Burada da ihdi. Heda yehdi e, ve onun emri hazırı ihdi. Sondaki illet harfi düşüyor. La temşi fi'ş-şemsi. Güneşin altında yürüme. La temşi. Evet, burada da bakın e, la cezmetti. Fiilin sonundaki illet harfi düştü. Ve devam edeceğiz inşallah cümleleri çalışmaya, örnekleri çalışmaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.